Yani bence gelin izlemeli seyirci.
Bergüzar Korel'i bulmuşken sosyal medya hesaplarını kapattığı iddialarını soralım.
Kapatmadım. Benim sosyal medya hesabım açık. Ben sadece onlarla vakit geçirmiyorum artık. O kadar. Sosyal medya hesabım açık. Ben sadece paylaşım yapmıyorum.
Engin Akyürek oyunu izleyen isimlerden.
Gayet iyi. Sevgili arkadaşım Melis Birkan oynuyor. Bugün premierleri vardı. Ben de yalnız bırakmayayım dedim. Gayet güzeldi.
Seren Serengil iddialarını soralım. Serengil tarafından adım adım takip edildiği yazıldı.
Bazı haberler çıkıyor işte Seren Serengil'le ilgili.
Teşekkür ederim, sağ olun. Teşekkür ederim, sağ olun.
Engin Hepileri de orada. Oyunda eşi Beyza Şekerci de rol alıyor.
Beyza'nın aslında 1,5 aydır müthiş bir heyecanla çalıştığı bir oyun. Moda sahnesi benim de evim gibi bir yer. Kendi oyunlarımı da burada oynuyorum. Onun için benim için çok özel.
Projelerini soralım. Bir sinema filmi var mı yakın zamanda?
Beyaz Perde'de bir şeyler var ama daha belli değil. Bu aralar daha çok aslında sahnede tiyatro çalışmaları olacak. Ocak'tan sonra bakalım yeni işlere başlayacağız.
Ve oyun sonrası Beyza Şekerci de geliyor. Engin Hepileri'nin desteğini göz ardı etmiyor.
Sağ olsun benim bütün kahrımı çekti, çok destek oldu. Onun hayatımda olması bu süreçte de çok yardımcı oldu bana sağ olsun. Çok büyük desteği var yani. <laughs> Sağ olsun gece gündüz.
Yani. Çok gurur duyuyorum abi, gurur duyuyorum.
Tiyatroda siz de birlikte
Yapacağız tabii, yapacağız.
Mert Fırat da oyunun başrollerinden. Babasının sağlık durumunu soruyoruz ünlü oyuncuya.
Babamın sağlık durumu da gayet iyi. Sağ olsun basın arkadaşlar da çok takip ettiler, ilgilendiler birçok şeyle. Magazinden bir sürü arkadaşım arayıp doktor tavsiyesinde bulundu. Onlara da sizin aracınızla teşekkür ediyorum.
Acil Aşk Aranıyor dizisine transfer olan oyuncu Serenay Aktaş doğum gününü kutluyor.
Hadi siz de yardım edin. Teşekkür ederim. Hep birlikte güzel yaşlara.
Güzel oyuncu oynadığı dizinin ismi gibi Acil Aşk diliyor.
Acil Aşk Aranıyor dizisinin yeni sezonuna katıldım.
O da Acil Aşk Aranıyor.
Acil Aşk Aranıyor. Hani bana göre isimlerde değil mi? <laughs>
Burak Kut ve eşi Cansen Hanım çıkıyor yemekten. Ardından da Tuğba Ünsal ve Mirgün Cabas.
İş yemeği, evet. Ömer Bey yeni bir filmle ilgili ama onlar size açıklarlar herhalde.
Ha, partner de belli Tuğba Ünsal'la Burak Kut.
zamanı gelince. Vay. Hocam ne diyorsun?
Bayılırım, bayılırım.
Tuğba Ünsal'ın renkli çoraplarına odaklanıyor kameralar.
Çoraplar çok güzel.
Ya bu kadar kameralara yakalanan bir insan olarak bir insan şekline dikkat etmez mi evden çıkarken ya?
Gülşen'in kış geldiğinden haberi yok anlaşılan. Baksanıza süper mini şortuna.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Teşekkürler. Sizi sormalı.
Güzel bir yemek.
<laughs> Her zaman.
Sevgilisi Ozan Çolakoğlu'yla kol kola yemekten çıkan Gülşen keyifli. Keyfinin nedeni son klibinin yakaladığı başarı.
Teşekkürler.
Çok konuşuldu, oldukça beğeni topladı.
Evet.
Masraf.
Her zaman. <laughs> Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Alişan çıkıyor bir restorandan. Beşiktaş-Fenerbahçe maçı sırasında Fernandao için attığı tweet'e geliyor söz. Mektup gelmiş Brezilyalı golcüden.
Portekizce yazmış, anlamadım.
1.95'lik dev forvetten tırsmış anlaşılan.
1.95 boy varmış, o yüzden.
Zarf yollamış.
Zarfı her yerde taşıyorum cebimde.
Check, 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 check.
Fool me, fool me. Go on and fool me. I can't care about anything but you.
Müthiş evlenme teklifi.
Ben bu aşkın bütününü göze alıyorum. Senin bütün ömrüne talibim.
Harika düğün.
Evet.
Ve şok. Delibal Çağatay nasıl delirdi?
Bazen kendimi kaybediyorum.
Az sonra.
Benim yüzümden. Çek, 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 çek.
İki ünlü kardeş. Arabayı bana bıraktı. İyi de anahtarları da bana bıraktı. Yıllardır küsler.
İyi o zaman. İyi o zaman. İyi. İyi.
Murat Boz ve Burak Özçivit kardeş oldu.
Siz şey değil misiniz ya?
Ha, biz albümler tutmayınca yol yardım işine girelim dedik.
Arızası neymiş?
Sensin. Arıza sensin.
İşte iki yakışıklıyı buluşturan Kardeşim Benim filminin ilk görüntüleri.
Yakaladım mı lan sizi?
Az sonra.
Sıkı kucaklayacaksın arkadaşım.
Çek, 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 çek.
Tatil cenneti Bodrum'u sel bastı. Arabası sular altında kalıp sürüklenmeye başlayan Tanyeli bakın nasıl korku dolu anlar yaşadı.